Elhamdülillah biz İslam'ın pers- şeyiyiz, parçasıyız, personeliyiz yani. Hakiki manada buna uymuş olsak hayatımızda hiçbir sorun çıkmaz. Bizim bugün yaşadığımız bütün sıkıntılar, kaoslar, aile içi şiddetler, işte geçimsizlikler, karı koca diyalogları, çoluk baba falan ne varsa, patron, çırak, kalfa, hepsi İslam'ın bizde eksik olması. İslam'ın sadece cumadan cumaya camiye gidilmesi gerektiği bir şey olarak yaşadığınız için. İslam bir hayat şeklidir. İslam bir sosyal dindir. Sabah gözünüzü açtığınızdan akşam tekrar yatağa girene kadar her ne yapıyorsanız, bu ikisi arasında her ne yapıyorsanız bilin ki İslam hepsine müdahale ediyor. Hepsine karışıyor. Tuvaletinize bile. Öksürme, tuvalete de karışıyor. Öhö yok. Karışmıyor mu değil mi? Sağ ayakla girebilir misin tuvalete? E girersin ama olmaz, sünneti bozarsın. Sol ayakla gireceksin. Sağ ayakla çıkacaksın. Daha içeride de öğrettikleri var da anlatmayayım şimdi size burada ya. İçeride de ne yapmamız gerektiğini anlatıyor Peygamber Aleyhisselam. Nasıl taharetleneceğimizi anlatıyor, nasıl çıkacağımızı anlatıyor. Girerken ne diyeceğiz, çıkarken ne diyeceğiz. Yatağa yatarken bile İslam karışıyor. Sağ tarafına yatacaksın, soluna yatma. Aman işte şöyle yapma. Bak gördün mü, hayatta her şeye karışıyor. İslam'ı sadece camide yaşayacağım dersen işte hayatını mahvedersin. Gırtlağına kadar çamura saplanırsın. Karınla geçinemezsin, kocanla geçinemezsin. Çocuğun sana itaat etmez. Bana gelen en çok soru çeşitlerinden bir tanesi, hocam kocamla geçinemiyorum, hocam karımdan hayır görmüyorum, hocam çocuklarıma söz geçiremiyorum, bu kadar. Çocukluktan başlar eğitim. Çocukluktan. Çocukluktan başlar. Çocukluk kaç yaşında? Anne karnında. Anne karnında başlar çocukluk. Çocuk eğitimi anne karnında başlar. Allah hayırlı nesiller yetiştirmeyi bize nasip eylesin.